Niye öyle yani? He, baksana işin içine veya asfalt ağladık. Aynen öyle, aynen.
Çünkü bizim mecbur yola doğru kaymak zorunda.
Ana bağlantı yapmadan olmuyor. Nerede? Çaycuma ilçesi olarak ihalesi yapılan doğalgaz iletim ve dağıtım hattı ile ilgili Zonguldak, Bartın, Çaycuma, Devrek, Kozlu, Kilimli ilçeleri ve yerleşim birimleri çerçevesinde Çaycuma ilçemizde doğalgaz dağıtım ve iletim hatlarından çalışmalar çok hızlı bir şekilde devam etmektedir. Ben öncelikle firma yetkililerine gerçekten bu özverili çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Belediye olarak da biz firmamıza destek, canı gönülden destek veriyoruz. Gerek fen işlerimiz olsun, gerek tüm belediye çalışanlarımız olsun. Tabii amacımız Çaycuma'da temiz ve çevre dostu olan doğalgazımızın bir an önce inşaatlara ve konutlara verilmesi konusunda 2013 yılı içerisinde bu bir mutabakatımız var. Tabii firma 2013 yılı içerisinde tüm Çaycuma ile ilgili planları yapmış vaziyettedir. Özellikle istasyon organize sanayi bölgesinden aldığımız ana hattı muhtemelen köprü altından şehre de geçirmek kaydıyla şehir içi çalışmalarımız devam etmekte. Firma yetkililerimiz önce Oyka Kağıt Fabrikası'ndan, daha sonra Zeki Yurtbay Tuğla Fabrikası'ndan ve bu sonbahara doğru da bizim hastanemiz başta olmak üzere toplu konut arz ettiğimiz DOKAP, Ören Yapı, Ada Yapı, Sıdat çevreleri, yeni mahallemizin Beyler ve Koruzcu çevreleri, hastanemizi çevresindeki inşaatlara, Çay mahallemizin bir kısmına, istasyon mahallemize 2013 yılı sonuna kadar doğalgaz verme şansımız vardır. Gerçekten bu çalışmalardan da halkımızın büyük bir desteklerini görüyoruz, ilgisini görüyoruz. Çünkü halkımız bir an önce doğalgazın Çaycuma'ya da kullanılması konusunda bir hemfikirliği var. O yönden halkımızın bize vermiş olduğu destekle kazı çalışmalarımızı hızlı bir şekilde hızlandırmış bulunmaktayız.
Bu ayrı bir özellik, ayrı bir güzellik. Çünkü bazı yerlerde biliyorsunuz kazı çalışmalarına halk ve belediye müsaade etmiyor. Etmediği için de doğalgazın orada iletim ve dağıtım hatlarının konuşlandırılması, imalatın çok zor olduğunu görüyoruz. Çok şükür Çaycuma'da böyle bir durum yoktur. Tüm halkıyla, belediyeyle ve yerel ve devletimizin diğer birimleriyle, firmamızla beraber Çaycuma'mızı daha çağdaş, daha güzel bir şehir yaratılması konusunda çok büyük bir gayretlerimiz devam etmekte. Çaycuma daha da güzel olacak bu doğalgaz çalışmalarıyla beraber. Teşekkür ederim.
Çaycuma'da doğalgaz çalışmamız bütün hızıyla devam ediyor. Başkanım daha önce açıklamaları yaptı. Kısmet olursa 1 Mayıs itibariyle Çaycuma ve Bartın'daki BOTAŞ'ın varlıklarını devralıyoruz. Haziran ayından itibaren de Çaycuma'ya ilk gazı vermiş olacağız Bartın'la birlikte. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. İkinci.